iki bin on bir yılında Dinamo Zagreb taraftarı Real Madrid'in Portekizli yıldızı Cristiano Ronaldo'yu ıslıklar. Maç sonrası mikrofonlara ıslıklanmasının sebebini kendince şöyle açıklar Ronaldo. Beni ıslıklıyorlar çünkü güzelim, zenginim ve çok büyük bir futbolcuyum.
Yo pienso que por ser, por yo ser rico, por ser guapo, por ser un gran jugador, las personas tienen envidia de mí.
Uruguaylı alternatif rock grubu El Cuarteto de Nos bu açıklama üzerine Megaloman Ronaldo adında bir şarkı yaparak Portekizli yıldızı ti'ye alır.
Me encanta mi aspecto de hombre tan perfecto. Yo soy lo
İşte tam bu noktada futbol dünyası hem çok sevilen bir o kadar da antipati toplayan Cristiano Ronaldo ile ilgili tüm fikirlerin alt üst olmasına neden olacak bir hikayeyle tanışır. Albert Fantrau ile Cristiano Ronaldo on sekiz yaş altı şampiyonasında oynamaktadırlar. Sporting Lisbon menajeri birbirinden yetenekli bu iki futbolcuyu izlemeye gelir. Ancak yalnızca bir tanesine şans tanıyabilecektir. İkiliyi karşısına alır ve der ki, sıradaki maçta kim daha fazla gol atarsa Lizbon'a benimle o gelecek. Maç başlar. Cristiano Ronaldo bir gol atar. Hemen ardından Fantrau ikinci golü kaydeder. Üçüncü gol ise her ikisinin de hayatını değiştirecektir. Kaleciyle karşı karşıya pozisyon yakalayan Fantrau kaleciyi de geçer. Yuvarlasa gol olacak ve seçilen o olacaktır. Ancak topu hemen arkasındaki Cristiano'nun önüne bırakır. Lizbon biletini de böylelikle arkadaşına vermiştir. Maçtan sonra soyunma odasında Cristiano Albert'e neden diye sorar. Cevap, sen benden daha iyisin olur. Bu hikayeyi Cristiano Ronaldo'nun ağzından duyan gazeteciler gidip Albert Fantrau'yu bulurlar. Evet der, hikaye gerçek. O dünyanın en büyük futbolcusu oldu. Bense işsizim. Muhteşem bir ev, spor bir araba ve ailesinin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak kadar parayı nereden bulmuştur peki? Fantrau'nun cevabı Ronaldo'nun ikinci yüzünü gözler önüne serer. Bunların hepsi Cristiano Ronaldo'dan.
Por ser rico, por ser guapo, por ser un gran jugador, las personas tienen envidia de mí. No tiene otra explicación.